Merhaba arkadaşlar, yine bir lif çalışmasında buluştuk sizlerle beraber. Bugün de arkadaşlar beraber böyle güzel bir kelebek videosu, kelebek lif yapımının videosunu çekeceğiz. Evet, şöyle size göstereyim. Ben bunu önce örmüştüm. Şimdi de sizlerle beraber videosunu yapacağız. Arkadaşlar şöyle sarı ile beyazdan yapacağız. Size göstereceğim şimdi. Beraber başlayıp lifimizi yapacağız arkadaşlar. Şöyle beyaz, sarı ve yeşil ipim var. Bir tane tığım da 8 numara arkadaşlar. Şöyle makasım var. Evet, 8 numara tığ. Siz istediğiniz kendi elinizle ayarına göre kullandığınız tığınızla yapabilirsiniz. Tığ o kadar da çok hani şu numara olacak, bu numara olacak değil. Çünkü lif ipleri hepsi aynı ip. Yani kalını incesi aynı şey, hani ip boyutunda yani. Onun için şöyle beyazdan başlayalım arkadaşlar, beraber yapalım. Evet arkadaşlar, lifime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Arkadaşlar ben kanalımı yeni açtım. Destek olursanız sevinirim. Aboneliğim ücretsiz. Evet, aboneliğim ücretsiz. Zil sesini aktif haline getirirseniz de bütün videolarımdan haberdar olursunuz. Şimdi buradan başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, ben şimdi bu lif o küçük motifimin şurasından başlayıp sonra ekleme şey yapmayacağım. Ekleme yapmayacağım. Buradan öbürkü kanadını, şu kanadını yapacağım. Şunu yaptık, şunu yapacağım. Bir zincir. İplerimiz de altta kalsın. Şöyle bir fıstık yaptık. Kapattım. Tepesine bir fıstık daha yapıyorum. Dibine bir fıstık. <clears throat> Kapattım. Geriye döndüm. Şuradan bunları tek tek de örebilirsiniz arkadaşlar. Bunu mesela ben hani tek yaptım. Buradan aynı şekilde başlayıp tek tek de örebilirsiniz. Ama sonuçta burada birleşeceği için bu köşede birleşeceği için ben de birleşik örmek istedim. Size de anlatayım. Evet, şimdi tepesine bir fıstık daha yapıyorum. Dibine bir fıstık.
Dibine bir fıstık, karşıya bir fıstık. Kapattım. Şimdi burada artırmamız var. Burada fıstıklarımız iki tane olacak. Alttaki bir taneydi. Burada yine bir tane yaptık. Burada ikili yaptığımız zaman arttırma olacak. Evet, fıstıklarımız 2 oldu. Döndürüyorum. Burada fıstıklarımız 3 olacak. Kapattım. Bir fıstık tepesine yapıyorum. Dibine bir fıstık, karşıya bir fıstık. Kapattım. Evet, kapattım. Şimdi buraya tekrar yine üçlü bir tane daha fıstık. Bir, kapattım. İki fıstık. İkinci fıstığı tepeye yaptım. Bir tane dibine. Ay arkadaşlar, nereye batıyorum ya? Üçünü bir topluyorum. Şimdi buraya yine ikili fıstık, arttırma yapıyoruz. Arttırmamı yaptım. Bir zincir geriye döndüm. Şimdi burada yeşil yaprağımızı yapacağız. Evet, burada şimdi bir fıstık kapattım. Tepesine bir fıstık, dibine bir fıstık, karşıya bir fıstık. Evet arkadaşlar, yeni yapan, yeni başlayan arkadaşlarımız için detaylı anlatmaya çalışıyorum. Şimdi buradan yeşilimi bağlayacağım. Evet, yeşil yaprak yapacağız. Üstüne de tomurcuğumuzu yapacağız. Buraya bir zincir, yeşilden bir fıstık. Evet. Şimdi dibine bir fıstık.
Üçünü bir kapattım. Tepesine bir fıstık. Burada yeşilimi bırakıyorum. Beyazıma devam ediyorum. Burada beyazımdan bir fıstık. Ay, özür dilerim, parmağım takıştı kameraya. Karşıya bir fıstık. Evet. Burada yine iki fıstık yaparak arttırmamızı yapıyoruz. Evet. Burada arttırma yaptık. Döndüm. Yeşil ipimi burada kesiyorum. Evet, yeşille ip işim bitti. Yeşil ipimle işim bitti. Şimdi burada tomurcuğumuzu yapacağız. Yine aynı. Devam ediyorum. Evet. Karşıya kapattım. Evet. Tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık. Arkadaşlar burada şimdi sarı ipimi alıyorum. Evet, sarı ipimi alıyorum. Şimdi orta yere sarı ipimi sabitleyeceğim. Evet, buraya ortaya bir fıstık yapıyorum. Üçünü bir kapattım. Tepeye sarıdan bir fıstık, dibine bir fıstık. Bu ipler de niye gelmiyor bugün? Şimdi burada da sarı yine bıraktım. Bir tane karşıya beyazdan fıstık yapacağım. Şöyle.
Üçünü bir kapattım. Burada sarı ipimle işim bitti. Sarı ipimi kesiyorum. Beyazlı devam ediyorum. İplerimi daha sonra kaybedeceğim ve keseceğim. Şimdi burada bir fıstık beyazdan, dibine bir fıstık, dibine bir fıstık, karşıya bir fıstık. Evet, şimdi yine bir arttırmam var burada. Bir tepeye, bir karşıya kapattım. Döndüm. Burada arkadaşlar eksiltmemizi yapacağız. Eksiltmeye başlayacağız burada. Şimdi buradan döndüm. İkili fıstık yapacağız burada. Eksiltiyoruz. Evet. İkisini bir kapattım. Burada arkadaşlar başa kadar üçlü fıstık toplayıp geliyorum. Köşeye geldim. Döndüm buradan. Yine burada eksiltmemi yapıyorum. İki fıstık. Yine üçlü fıstık toplayarak başa kadar geleceğim. Evet arkadaşlar, şimdi bu iki motifimizi de bitirdik. Şimdi üstünün sarısına geldi sıra. Şimdi üstünün sarısını yapacağız. Şuradan başlayıp, evet, şuradan başladım. Buraya bir fıstık, tepesine bir fıstık, dibine tekrar yine bir fıstık, karşıya bir fıstık.
İpimi ben buradan saklamıştım, çıkmış. Hiç gözüme takılmayacak, hiç istemiyorum o ipleri öyle çıkık. Yapamıyorum lifime arkadaşlar. Örürken mutlaka ipler kaybolacak. Şimdi buradan üçlü fıstık topluyorum. Şuraya köşeye kadar üçlü fıstık yap. Evet arkadaşlar, şimdi burada <clears throat> bir tane artırmamız olacak arkadaşlar. Şimdi kelebeğimizin kanadı bu şekilde duracağı için burada bir tane arttırma yapacağız. İkili fıstık yapacağız. Burada ikili fıstığımı topluyorum. Evet. Şimdi buraya şu ara yere gelene kadar üçlü fıstık toplayıp gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi bu ara yerde de yine bu iki motifimizin buluştuğu yerde bir tane yine arttırmamız var. Evet, ikili bir tane daha burada ikili fıstığımız var. Yapalım. Evet, yaptım iki tane fıstık, kapattım. Şimdi bir zincir, buraya yine üçlü fıstık yaparak karşıya bir fıstık. Şimdi arkadaşlar burada köşede de bir tane arttırmam var. Kalan buraları üçlü fıstık. Bu arttırmayı burada yaptığımız için bak burada göstermiştim. Aynısı burada 5 fıstık yapınca 6.'yı buraya arttırma yapacağız. Sonra buraya köşeye kadar yapıp gelelim arkadaşlar. Evet, köşeye geldim. Şimdi buradan köşeden arkadaşlar bu alt tarafını da yapıp buraya kadar onu da yapacağım. Çünkü burasını aslında kopartıp da sonra da yapabilirsiniz. Ama ben buradan 4 zincirle şuraya araya inip buraya kadar gelip burada köşede bitireceğim. Şurasını başlayalım. 1, 2, 3 indim dibine. Burada tek fıstık arkadaşlar kapatıp şöyle dibine ilmeğimi sabitliyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Bir tane daha yapalım.
Bu şekilde. Burada arttırma falan yok arkadaşlar. Buraya başa kadar bu sarımı yapıp geleceğim. Evet arkadaşlar, şimdi de üstünün beyazını geçeceğiz. Şuradan ilmeğimi sabitledim. Şurasını yapacağız arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu beyazı, şu beyaz şerite gideceğiz. Sonra üstüne yine sarıyı. Ondan sonra kelebeklerimizin uçlarını yapacağız. Antenlerini yapacağız. Arkadaşlar beyazımda çok fazla bir değişiklik yok. Burada şimdi göstereceğim ama sadece burada ikisinin tepesinde arttırmamız var. Burada ortada arttırma yok. Sadece bir tane arttırmamız vardı ortada. Şöyle durması için, böyle durması için bir tane arttırma yaptık. Bir burada arttırmamız var. Bir tane de burada arttırmamız var. Kalan yeri hepsi üçlü fıstık toplama yapacağız. Şuradan bir tane yapalım ve gösterelim. Bir fıstık, tepesine bir fıstık, dibine bir fıstık, karşıya, karşıya bir fıstık. Evet. Karşıya bir fıstık. Şimdi üçlü fıstıklarımızı başa kadar yapıp gelelim. Buraya başa kadar yapıp gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi tekrar sarımıza geçeceğiz. Şurasını, şu sırayı yapacağız arkadaşlar buraya kadar. Bu da yine aynı beyazımızı yaptığımız gibi sadece buradan köşelerden arttırmamız olacak. Yani buradan sarıyı başlayıp burada bitireceğiz. Sonra bu üstünü bir sıra daha sarı gideceğiz. Onu sonra yine beraber göstereceğim. Şu sırayı sarıyı da aynen beyaz gibi arkadaşlar. Sadece şuralarda birer tane arttırmam var. Başka da hiç başka bir şey yok. Üçlü <clears throat> fıstık toplayarak başa kadar <clears throat> yapalım. Şimdi buradan göstereyim. Şuradan başlıyorum. Bir fıstık, tepeye bir fıstık, Karşıya bir fıstık, üçünü bir topladım. Aynen bu şekilde <clears throat> bir değişiklik olmadığı için yine buraya kadar ben yine kamera arkasında örüp geleceğim arkadaşlar. Buraya kadar. Sadece birer tane burada arttırmam var. Başka değişik bir şey yok. Sonra bu en üstünü yine beraber yapacağız. Evet arkadaşlar. Şimdi lifimizin üstündeki son sırayı buraya kadar öreceğiz. Şöyle buradan başlayıp buraya kadar bir sıra daha sarıdan yapacağız. Ondan sonra eklememizi yapacağız. Kelebeğimizin bir daha bitireceğiz arkadaşlar. Şimdi burada bir fıstık kapattım. Bir fıstık, dibine bir fıstık, karşıya bir fıstık. Evet arkadaşlar. Böyle üçlü fıstık toplayarak başa kadar geleceğiz. Bir tane daha yapalım beraber. Kapattım. Evet arkadaşlar, şimdi burasını da başa kadar örüp gelelim. Çünkü kısa kesmeye çalışıyorum arkadaşlar. Videom çok uzun olursa hani izleyenlerime sıkılır izlerken, onun için kısa tutmaya çalışıyorum. Şimdi buraya kadar örüp geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kelebeğimizi birleştireceğiz. Şimdi orta yerinin beyazına yapıp kelebeğimizi bitireceğiz. Buradan şimdi beyazla başlıyorum. Evet. Buraya bir zincir. Aman zincir diyorum ben, fıstık. Zincire nereden dilim dolanmış. Kapattım. Şimdi buradan en baştan tuttum. İlmeğimi buraya geçirdim arkadaşlar. Buraya bir zincir çektim. Evet. Buraya bir fıstık, tepesine, dibine, Karşıya. Evet. Üçünü bir kapattım. Şimdi bunu tekrar ilmeğimi buradan geçiriyorum. Evet, tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık, karşıya bir fıstık. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane daha ekleyelim. Yeni yapmak isteyen arkadaşlarımız anlasın, güzel anlaşılsın. İnşallah anlaşılmıştır. 1, 2, 3. 3 batımlık fıstıklarım. Şöyle dibine, karşıya. Evet. Evet arkadaşlar, bu şekil buraya başa kadar yapıp gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi burada kelebeğimizin kuyruğunu yapacağız beraber. Daha sonra da antenlerini yapacağız. Şimdi bunları beraber yapalım. Burada fıstığımı biraz dolgun tutuyorum. Şöyle. Evet, güzel dursun diye. Evet, bir tane yaptık. İkinciyi yapıyorum. İkinci fıstığımı. Evet, ikinciyi de yaptım. <clears throat> Üçüncü fıstığımı da doldurdum ve bitirdim. Şimdi burada sarı ipimi bağlıyorum. Sarı ipimi bağlıyorum. Ucuna bir tane de sarı fıstık yapıyorum. Evet. Bir tane sarı fıstık yapıyorum. Ucuna. Evet. Şimdi burada iplerimi kesiyorum. İplerimi daha sonra toplayacağım. Kaybedeceğim yani. Şimdi hemen şurada üst tarafta şuraya geçeceğim.
Evet, antenlerini yapacağız. Kelebeğimizin şuraya battım. Evet. Buraya da yine üst üste 3 tane fıstık yapıyoruz. Evet. İkinci fıstığımı yapıyorum. Yine bunun da ucuna sarı yapıyorum. Sarıdan evet, iplerimizi kaldırdık. Şimdi bir tane daha anten yapacağım ve geleceğim. Evet arkadaşlar, kelebeğimizi yaptık. Son puf çiçeğimizi de arkada ördüm arkadaşlar, kamera arkasına. Çünkü videom çok uzadı. Sizleri sıkmak istemedim. Ama bu puf çiçeğimi Daha önce kanalımda videosu var. Hani burada kanalımdan açıp videodan bakıp siz de onunla beraber yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Videomun sonuna geldim. Herkese Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Bir dahaki videolarımda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim.